Düzce'nin merkezine bağlı Esençam köyündeyiz. İddiaya göre bu arkamda görmüş olduğunuz türbede Abdal Hazretleri metfun bulunuyor. Abdal Hazretleri 1200'lü 1300'lü yıllarda İslam devletleri adına gayrimüslimlerle savaşarak Moğollar tarafından 40 askeriyle birlikte bu tam bulunduğumuz bölgede şehit edildi. Burada şu anda metfun bulunuyor. Düzce'de birçok kişinin haberinin bile olmadığı 7 asırlık türbe Esençam köyünde bulunuyor. Türbenin kitabesinde yazan bilgilere göre orada metfun bulunan Abdal Hazretleri ve talebeleri Selçuklu Devleti'nin yıkılışı ve Osmanlı Devleti'nin kuruluş dönemine denk gelen 1200-1300 yılları arasında beyliklere bağlı olarak ilim, irfan ve irşat vazifesini yürütüyordu. İslam dininin özü olan iyiliği emredip kötülüklerden alıkoymak şiarıyla hayatını Allah yoluna adayan bu zatın menkıbeleri dilden dile yayılarak günümüze kadar ulaşmış olmasına rağmen bizlere miras kalan son aziz hatırası olan türbesinin hali, çevre sakinleri ve türbeyi bilenlerin Düzce siyaset ve bürokrasisine olan bakış açısında da ciddi soru işaretlerine neden oldu. Türbenin bu hali bir taraftan turizm, bir taraftan sanayileşme hamlelerinin üst üste yapılmasına rağmen Düzce'de hakim olan bereketsizlik ve memnuniyetsizliğin sebebi Allah katında hatırı sonsuz olan bu zatların aziz hatıralarına yapılan saygısızlık olabilir mi sorusunu akıllara getirdi. Abdal Hazretleri türbesinin son hali, Şeyh Edebali'nin buyruğunda ifade ettiği ananı atanı say, bereket büyüklerle beraberdir. Bu dünyada inancını kaybedersen yeşilken çorak olur çöllere dönersin uyarısını kendilerinde sorumluluk bilen köy sakinleri durumu AK Parti Düzce Milletvekili Ayşe Keşir'e bildirerek yardım istedi. Seçim döneminde köy ziyareti yaptığı esnada köy sakinleri türbenin mahiyetini anlatarak Milletvekili Ayşe Keşir'den yardım istedi. Keşir o dönemde gerekenin yapılacağını söylemesine rağmen türbeye ve çevresine yönelik hiçbir çalışma yapılmadı. Türkiye'nin dört bir yanından ziyaretçileri ağırlayan türbede elektrik bağlantısı olmadığından ziyaretçilere aydınlatma ve temizlik hizmeti verilemiyor. Köy sakinlerinin Düzceli hayırsever iş insanlarından, kamu kurum ve kuruluşlarından, belediye başkanından ve Düzce Valiliğinden bir talebi var. Bu türbenin yaşatılmasını istiyorlar. Bu türbenin etrafı şu anda metruk bir alana dönüşmüş durumda. Türkiye'nin her noktasından buraya ziyarete gelen vatandaşlar buranın metruk bir yer olmasından dolayı çekinerek geliyorlar. Köy sakinleri ise buranın bir an önce turizme kazandırılarak insanların rahatlıkla ziyaret edebildikleri bir alana dönüştürülmesini talep ediyor. Köy sakinleri devlet türbe ve manevi bölgeler listesinde de kayıtlı olan bu türbede gelen ziyaretçilerin rahat edebilecekleri bir ortamın oluşturularak turizme kazandırılmasını talep ediyor. Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, hoş geldiniz. Benim adım Ercan Şevki. Esençam Köyü'nü damadıyım ben. Aynı zamanda burada ikamet ediyorum. Sizleri buraya işte arkamızda görmüş olduğunuz Abdal Hazreti Türbesi'nin yaşatılmasında maddi sıkıntılar çekiyoruz. Buranın suyu, elektriği için, efendime söyleyeyim çatısı için, içerinin badanası için. Şimdi bu hayır işi herkese nasip olmaz. Nasip olan arkadaşların yardımlarını bekliyoruz. Efendim şöyle size söyleyeyim. Siz de girişte bir anlattınız. Burası öyle türbeler haritasına, askeriye her yere kayıtlı. Efendime söyleyeyim Selçuklu'nun bitişi Osmanlı'nın başlangıcı zamanında kitabesindeki bilgilerimize göre bir rivayete göre 25, bir rivayete göre 40 askeriyle burada şehit olmuş. Bir mübarek zat, bir vatansever, bir komutan. İnşallahurrahman ki biz burayı her yıl burada ezelden şey yapılırdı, böyle yağmur duaları yapılırdı ve Allah biliyor, kullar da görüyor, kabul olunan dualardan oluyor burada yapılan dualar. Bir Süreyya Bey diye bir doktorumuz vardı. O biraz rahatsızlandı, elini ayağını buradan çekti. Şimdi bize nasip oldu. Buranın derneğini kurdum ben, dernek başkanıyım.
Bu çerçevede köylüler kendi imkanlarıyla ellerinden geleni yaptıklarını fakat yeterli olmadığını dile getirerek Öncü Haber'e başvurarak yetkililerden destek istedi.
Bu sene malum olduğu gibi yağışlar bir fazla gitti. Önce sonra bir kıtlık oldu, işte fındık yok, o yok, bu yok. Biz istiyoruz ki yani bir kişiyle de bu işler olmuyor yani. Çatısının aktığı, değişmesi gerektiği, tavanları geçen göçüktü Allah razı olsun. Başka köyden arkadaşlar eli çivi tutan ustalar gelmiş yapmış. Ama biz burada kalıcı bir şeyler yapmak istiyoruz. Gecenin bir saatinde İstanbul'dan, Ankara'dan, yurdun bir sürü yerinden insanlar geliyor. Biz burada onları arabalarından gelemediği zaman traktörlerle yardım edip getirmeye uğraştık. Şimdi orman işletmesi yolları bir güzellik yaptı. Bu yolları yaparken buranın su hortumları falan hepsi heba oldu. Aşağıda lavabolar var ama su yok. İnsan buraya geldiği zaman işte bir abdest alsın, affedersin tuvalet ihtiyacı varsa gidersin. Ondan sonra buraya çıktığı zaman namazını kılsın. İçerideki halılarımız eski. Yani böyle tipten baktığın zaman idare eder ama idare etmiyor işte. Yağmur yağdığı zaman içine yağıyor, tavanı göçüyor. Böyle bir haller var.
Başvurmadıkları siyasi ve bürokratın kalmadığını ifade eden köy sakinleri, Öncü Haber aracılığıyla seslerini duyurarak türbeye sahip çıkılmasını istiyor. Öncü Haber mikrofonuna konuşan köy sakini şunları söyledi.
Elini vicdanına koyup efendime söyleyeyim böyle yerlere hayırda bulunmak isteyen, bu hayrın kendine nasip olması isteyen arkadaşlara ihtiyacımız var. İnşallah önümüzdeki bu yazdan itibaren yine eski yağmur dualarının, bereket dualarının burada yapılmasını temin eden organizasyonların içinde olmak istiyoruz. Burayı kalkındıralım. Burası bu vatan toprağının iyi şehitlerinden iyi bedel ödemiş. Hani eş tutulmaz ama Çanakkale'den önce bu vatan vatan olmadan burada efendime söyleyeyim kanını döken kahraman gazilerimize, canını veren aziz şehitlerimize hizmet etmenin yolundayız. Başka da bir niyetimiz yok.
Düzce'nin merkezine bağlı Esençam köyünde bulunan bu türbe Abdal Hazretleri ve 40 askerine tam 700 yıldır ev sahipliği yapıyor. Köy sakinleri ise bu türbenin bir an önce onarılarak en azından bir elektrik tesisatı bağlanarak çatıda yağmur yağdığı zaman akıntılar oluyormuş. Bunun önlenmesini sağlayarak ve çevre düzenlemesini sağlayarak buraya hem maddi hem manevi kirlerinden arınmak isteyen, burayı hem yine maddi ve manevi olarak ziyaret etmek isteyen ziyaretçilere burada rahat bir ortam sağlanması için yetkililere sesleniyor.